Evet efendim, ilk blokta uzun uzun Sayın Bahçeli'nin, Özgür Özel'in siyasi münazaralarını, müzakerelerini verdiğimiz o başlıkları aktardık. İşte demokrasi şudur. Gerçekten Devlet Bahçeli açıklamalarıyla siyaseti konuşturuyor. Ama bir de bayramlaşma var ve liderler bayramdaydı. Bu arada bu seçimin en önemli açıklaması Cumhurbaşkanlığı İletişim Dairesi tarafından yapıldı. Özgür Özel'le Cumhurbaşkanı telefonda bayramlaştı.
Mübarek Ramazan bayramınızı canı gönülden tebrik ediyorum.
Kimi bayram namazı sonrası, kimi ise sosyal medya hesabından verdi mesajını. Bu yıl kameraların karşısına geçmeyen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bayramı ailesiyle birlikte Ankara dışında geçirdiği öğrenildi. Sosyal medya hesabından da bayram mesajı yayınladı Erdoğan. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş bayram namazını İstanbul Fatih Camii'nde kıldı. Kurtulmuş'a eski bakanlar Süleyman Soylu ve Muharrem Kasapoğlu eşlik etti. Kurtulmuş mesajlarını İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları üzerinden verdi.
Dünyanın her yerinde iki milyar Müslüman bugün İsrail'e lanet okudu. İsrail hükümetinin Netanyahu ve çetesinin yapmış olduğu bu zulümlerden dolayı bayramı buruk bir şekilde geçirdi.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya da memleketi Konya'daydı. Yerlikaya bayram tatilinin son gününde kamyon, tanker ve çekicilerin yirmi dört saat boyunca trafikten kısıtlanacağını söyledi.
Yollarda sevdiklerine, yakınlarına, akrabalarına kavuşmak için seyahat eden, yollara düşen kardeşlerimiz nasıl huzurla bayrama kavuştularsa tekraren bayramın sonunda sağlıkla, huzurla, kazasız, belasız memleketlerine, çalıştıkları yerlere geri dönmelerini biz istiyoruz.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş sevgi, dayanışma, bereket ve huzur içinde nice bayramlar diyerek yayınladı mesajını.
Ramazan ayı bitti. Ramazan ayında birbirimizi hissettik.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da sosyal medya hesabı üzerinden paylaştı mesajını.
Ramazan bayramımızın e, en güzel duygularla geçmesini, güzel ülkemizin en ücra köyünden güzel İstanbul'umuza kadar her noktasında iyiliklerle, dostlukla, muhabbetle hissedilmesini diliyorum.
Siyasetçilerin farklı farklı yüzleri var fark ettiyseniz. Seçim sırasında, sonrasında, kızdırırken, açıklama yaparken. Ama bize ne faydası var bu işin onu bilmiyorum. Yani bizi bu tartışmaların bir faydası var mı? Mesela borçluluğunuz, bugünkü manşetimiz. Şimdi gelelim şu anlatımımıza. Söz verdiğimiz gibi çalıştık dersimizi, çıktık ekranların başına. Manşetler vardı bugün. Pek çok gazetede değişik manşetler vardı. Bir Gün Gazetesi'nde, Sözcü Gazetesi'nde. Ben de dedim ki hadi şunu bir derleyelim, toplayalım. Bizim gerçekten ne kadar borcumuz var? Devletin çok ciddi anlamda dolar borcu var. Dolar üzerinden hani ben geçip geçmeme eleştirisine tam kafamda oturmuyor. Sonuçta merkezi hükümet olduğu için Van'a da yatırım yapar, İstanbul'a da yatırım yapar, Çanakkale'ye de yatırım yapar. Ama mantık çerçevesinde. Yani sonuçta Osmanlı Duyun-u Umumiye ile noktalanmış bir borçlanma serüveniyle batan bir imparatorluktu.
Ve Eminönü'nde Fransızların, işte diğer Avrupalı ülkelerin Türk vergisine çöktükleri bir duyun umumiye vardı. Neden? Saray yaptıracağız diye. Türkiye'nin trenleri, tren yolları yabancılarındı. Limanlar yabancılarındı. Bugün de öyle olduğu eleştirisi çokça yapılıyor gerçi ama tabii bugün liberal gerçekleriyle o günkü borçluluk yüzünden yabancılara peşkeş çekilen bu sistem çok farklı. Ama şuna bir bakalım. Hadi devletin borcunu geçtim. Bireyselde ne kadar borçluyuz? Alım gücümüzün düştüğü bu noktada ne kadar E, iflasla karşı karşıya kalıyoruz? Kredi kartını ne kadar kullanıyoruz e, ve gündelik yaşamımıza bu kredi kartı borçları ne kadar yansıyor? Ben ne için kullanıyorum? Mesela ödeyebileceğim bir şeyi cebimden çıkartıp vermek yerine kredi kartıyla daha güvenli olsun diye mi çektiriyorum? Yoksa aslında yarım kilo peynir alacak param yok da belki ay sonunda bir yerden para gelir ödeyebilirim diye borcuna mı yapıyoruz bu kredi kartı harcamalarını? Ben ikinci seçeneğin daha ağır baskın olduğunu düşünüyorum. Ve bu düşüncem beni korkutuyor. Çünkü bu kadar çok borçlu insan sonunda ödeyemezse sistem ne olacak? Nasıl bir çaresi var bu işin? Bireysel iflaslar artıyor efendim. Bakın Türkiye Cumhuriyeti'nde bunlar kişiler, kurumlardan bahsetmiyorum. Kurumların borçları da farklı. Bireysel kredi ve kredi kartı kullanımına yönelik Bankacılık Denetleme ve Düzenleme Kurulu'nun açıkladığı bir hikaye var. üç trilyon yüz milyar lira borcunuz var. Eğer bir yerlerde